Tekstilci bir müşterim vardı. Ara sıra ziyaretine giderdim. Bir ziyaretimde artık işin kolayını buldum ve çok rahatladım dedi. Seni rahatlatan şey nedir diye sorduğumda bizi sık sık maliyeciler kontrole gelir. Ben de onların sorularına gerçeğin dışındaki bilgilerle cevap verirdim. Daha sonra tekrar geldiklerinde bir önceki uydurduğum yalanı unuttuğum için cevap verirken çok sıkıntı yaşıyordum. Artık doğrusu neyse onu söylüyorum ve her geldiklerinde çok rahat ediyorum dedi. Kardeşlerim, bir yalan söylendiği zaman o yalanı kapatmak için başka yalanlar söylemek zorunda kalınıyor. Hem de yalan eninde sonunda ortaya çıkıyor. Yalan söyleyenler belki o anı kurtarabiliyorlar ama yalanları ortaya çıktığında ise diğer insanlara rezil oluyorlar. Şunu da unutmayalım ki kendisine dürüstlüğü ilke edinenleri diğer insanlar sevdiği gibi Allah'ta bu kişileri sever. Sevilen bu insanlar hayatta da başarılı olurlar. Hem dünya hem de ahirette rahat etmek için gelin doğruluktan ayrılmayalım.